Güneşin alası çok,
Her evin anası yok. Analar çeker yükü, kimsenin bilesi yok.
Güneşin
Alası çok, her evin anası yok. Analar çeker yükü, kimsenin bilesi yok. Gelin çiçek derelim, yollarına serelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Merhaba arkadaşlar, merhaba, merhaba, merhaba. Beni özlediniz mi? Ben sizi çok özledim. Bakın elimde bir nar var. Bir de anahtar. Aa, anladınız siz, anladınız. Bugün size sesinden bahsedeceğim. Bugün sizin için nane kız oldum. Bakın saçlarıma naneler taktım. Nane, nane. Hadi gelsin bakalım. İşte bu büyük yazılışı. Bu da küçük yazılışı. Anne. Anna. Anna. Annem. Annem. Efendim Şirineciğim, beni mi çağırdın yavrum? Annem, canım annem. Evet evet, seni çağırdım. Anam, anam benim. Bakın arkadaşlar, işte benim annem. Güzel anam, canım anam, canım anam. Herkes anacığının güzel ellerini öpüyor mu? Ona sarılıp yanaklarını diye yiyip bitiriyor mu? Annelerimiz bizim en kıymetli varlıklarımız. Onlar bizi bu dünyaya getiren, büyüten ve çok seven canımızın içi güzel annelerimiz, analarımız, anna, anna. Efendim Şirineciğim, sen de hep benim sözümü dinlersin. Hiç sözümden çıkmazsın benim güzel yavrum.
Akıllı evladım. Sen çok güzel bir evlatsın. Ödevlerini yaparsın, derslerini çalışırsın. Seninle gurur duyuyorum. Çok terbiyelisin. Hiç kötü söz söylemez. Arkadaşlarını incitmezsin. Aferin benim yavruma. Aferin. Ay annem, anam. Çok teşekkür ederim geldiğin için. Seni o kadar çok seviyorum ki canım anam. Teşekkür ederim. Hadi sen ayakta kalma anacığım. Git otur. Ben arkadaşlarıma sesi nasıl okunuyor onu anlatayım. Hadi git annem. Anam, anam, anam. Peki Şirineciğim, hoşça kalın çocuklar. Kendinize ve analarınıza iyi bakın. Analarımız bizim evlerimizin güneşidir, unutmayın. Onların kıymetini bilin. Güzel yanacıklarından öpüp sözlerini dinleyin. Bakın Şirine benim sözümden hiç çıkmaz. Akıllı bir kızdır. Siz de hep öyle olun. Hepinize zihin açıklığı diliyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın anam. Güle güle git anam, güle güle. Güle güle anam, güle güle. Sevgili arkadaşlar, anasını sevmek, anasına saygı ve hürmet göstermek çok önemli. Biz hepimiz çok terbiyeli çocuklarız. Hepimiz analarımızı çok seviyoruz. Gelelim sesine. Hani ben bugün nane kız oldum ya. Bakın. Nane. Nane. Bakın. Fırın. En sonunda sesi var. Fark ettiniz mi? Bir tane daha gelsin. Keman. En sonunda sesi var. Ay geliyor, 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 geliyor. Anne. Anne. Bakın iki tane sesi var. Başında da bir önce öğrendiğimiz A sesi var. Anne. Annem. Annem. Ay nenem, nenem. Nene. Nene. İşte nenede de iki tane. Şimdi gelsin en sevdiğim çabuk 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 yediğim nara. Nar. Nar. Çarşıdan aldım bir tane. Evimize geldim 1000 tane. Evet evet, nar. Nar. Nar çok faydalıdır. İçinde çok yüksek oranda vitaminler vardır. Hastalanmadan önce yersek bizi hastalıklardan korur. Ama eğer hastalandığımızda yersek de çabucak iyileşmemizi sağlar. Hiç hastalanmayalım, hiç hastalanmayalım.
İşte geliyor fındık. Ha, tabii değil, fındık. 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 Bayılırım fındığa. Ağzım sulandı şimdi. Fındığın içi de vitaminlerle dolu, biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Akşamları biraz nar, biraz da fındık yerseniz enerjiniz ve vitamininiz çok bol olur. Anahtarımı şöyle koyayım. Anahtar, anahtar. Narımı da şöyle koyayım. Evet, şimdi gelelim yeni hecelerimize. Hazır mısınız sevgili arkadaşlar? İşte geliyor. An, an, an. Şimdi bir tane daha gelsin. Başta ama onun sesi çıkmıyor ki. O zaman A ile söyleyelim. Na, na, na. Şimdi de büyük yazılışlarına bakalım mı? Aa, an, an. Büyük yazılışı, büyük harflerle yazılmış. Şimdi de başta na, na. Tek başına çıkmaz ama yanına A gelirse na. Evet, peki üç ses bir araya gelirse ne olur? Buraya kadarı na, nan, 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 nan. Harika okuyoruz değil mi sevgili arkadaşlar? Şimdi de en sevdiğim, en güzel sözcük geliyor canım. Ana, ana, canım anam, güzel anam, nane kızın seni çok seviyor. Bakın o yüzden de bir ana yazıp sesledim. <laughs> Ana, ana. Gördünüz mü sevgili arkadaşlar? Siz de evde ana yazıp süsleyip püsleyip sevgili anacığınıza verin. Bence çok mutlu olacaktır. Benim tanıdığım bir de öğretmen var. Belki siz de tanıyorsunuzdur onu. Nilay. Nilay. Tanıyor musunuz Nilay öğretmeni? İşte onun da baş harfi Hmm, hmm, hmm diye başlıyor. Bir de sınıf arkadaşım var benim. Adı Nehir. Nehir. Onu da tanıyor musunuz acaba?
A. Arkadaşlar, yeni heceler, yeni harfler ve sesler öğrendikçe hepimizin adını tek tek buradan söyleyeceğim. Yaşasın, yaşasın. A harfinde de Ahmet. Ahmet arkadaşım vardı. Onu da çok seviyorum. İki Ahmet arkadaşıma da çok selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Bir de A ile başlayan ve N ile başlayan başka isimler düşününce Aysima, merhaba Aysima, merhaba merhaba canım. Seni de çok seviyorum, seni de. Hepimizin isimlerini buradan tek tek söyleyeceğim. Bakalım sırada kimlerin isimleri olacak, çok merak ediyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bol bol nane, nar ve fındık yemeyi unutmayın. Nane gibi yeşil yapraklı sebzelerde de bol bol vitamin vardır. Şimdi sizlere veda ederken anamızın şarkısını tekrar söylemek istiyorum. Güneşin anası yok, çok her evin anası yok. Analar çeker yükü, kimsenin bilisi yok. Hadi söyleyelim mi?
Çocuğa
Bakar anne, evine tapar anne. Gece gündüz çalışır, yarını yapar anne.
Çocuğa
Tapar anne, evine bakar anne. Gece gündüz çalışır, yarını yapar anne. Gelin çiçek derelim, yollarına serelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim. Analar analar, sizi çok seviyoruz güzel analar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.